Sürekli olarak eylemden bahsediyorum, davranıştan bahsediyorum. Yani Kur'ani davranıştan bahsediyorum, Kur'ani eylemden bahsediyorum. Bunun hakkında size çok müthiş ve muhteşem bir örnek vermek istiyorum. Müslümanlık, Müslüman davranışı nasıl olur? Sizi bu yüzden 1919 yıllarına götürmek istiyorum. İstiklal Savaşımız devam ediyor. Erzurum Kongresi toplanmak üzere. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nin başkanı ve Mustafa Kemal'e şu haberi veriyorlar. Annen ve kız kardeşin İstanbul'da maddi olarak çok zor durumda. Bunlara biriktirdiğimiz vatanı savunmasında bütçemizden biraz para verebilir miyiz diye sorduklarında Mustafa Kemal'in cevabı şöyle olmuştur. Bu paradan bir kuruş anneme ve kız kardeşime veremeyiz. Çünkü bu para Mehmetçiğe lazımdır, askerlerimize lazımdır. Onlar vatan savunmasında bu para için, bu para onlar için lazım. O bakımdan anneme söyleyin, evdeki halıyı satsın dedi. O onu bir miktar idare eder dedi. Çünkü söz konusu vatansa gerisi teferruattır demiştir Mustafa Kemal. İşte Müslümanlık budur.